Bir varmış, bir yokmuş. Ulu dağların eteğinde bir köy varmış. Bu köyde yaşayan Yiğit Aytekin, babası Bey Aytek'i kaybedince kadim adetler gereği bir yıl boyunca karalar bağlayıp dört duvar arasına kapanmış. Bir yılın sonunda dostları onu yastan çıkarmaya gelirken Aytekin bir saksağan kuşundan ilhamla anlatılan bir hikaye duyar. Uzak diyarlarda saçları saksağan gibi kara, yüzü serçe gibi ak bir kız yaşarmış. Aytekin, süt kardeşi Kalmuk'la birlikte o gizemli kızı bulmak için yola düşer. Sonunda Kalmuk'un atı yorulunca Aytekin onu geyiklerle dolu bir mağaraya bırakır ve yoluna tek başına devam eder. Aylarca süren yolculuktan sonra bitkin düşen Aytekin bir yılkı çiftliğine varır. Çiftliğin çobanı ona yardım eder ve aradığı kızın aslında bu toprakların sahibi olduğunu söyler. Ancak bir sırrı da açıklar. Kız, talibini ölümcül bir kovalamacaya davet eder ve şimdiye dek doksan dokuz yiğidin başını almıştır. Aytekin tehlikeye rağmen yılmaz. Kıza elçi gönderir ve ölümcül yarış için gün belirlenir. Aytekin atını rüzgar gibi sürer, kız ona yetişemez. Böylece yiğitliği ve zekasıyla hem yarışı hem de kızın kalbini kazanır. Yedi gün yedi gece süren bir düğünle evlenirler. Bir süre sonra Aytekin karısıyla birlikte köyüne dönmek için yola çıkar. Yolda bıraktığı mağaraya uğrar. Süt kardeşi Kalmuk'u perişan halde bulur. Onu temizler, yeni giysiler giydirir ve kervana katar. Kervan ulu bir ormandan geçerken Aytekin, bir beyaz atlıyla bir doru atlının kavga ettiğini görür. Doru atlı, beyaz atlıya acımasızca davranmaktadır. Aytekin araya girip beyaz atlıyı kurtarır. Aytekin, doru atlıyla iki gün boyunca dövüşür ama yenişemezler. İkinci günün akşamı rakibini gizlice takip eder. Doru atlının dikenli çalılar ardındaki küçük bir eve girdiğini ve aslında Fatma adında güzel bir kadın olduğunu keşfeder. Aytekin köyüne dönerken kanlı düşmanı tarafından tuzağa düşürülüp zindana atılır. Orada iki yıl kalır. Çaldığı kopuzun sesini duyan beyin kızı ona aşık olur ve babasının tüm itirazlarına rağmen diğer tüm esirlerin serbest bırakılması pahasına Aytekin'in de özgür kalmasını sağlar. Hapisten çıkan Aytekin'e daha önce kurtardığı gizemli beyaz atlı yardım eder ve onu bir anda köyünün yakınına ulaştırır. Masalın tamamı yakında kanalımızda.